Şimdi Hatice Hanım, sen bu kağıt yeme işine, hocam bunlara alışkın, hocam daha neler görmüş gerçi. Biliyorsunuz yılların gazetecisi Mehmet Ali Hocam bir sürü şey görüyor. Ee, Hatice Hanım, sen bu bunlar normal bizim bildiğimiz A dört kağıdı.
Evet.
Niye bunları yiyorsun?
Saman şeyden yese daha iyidir o. Hani o beyaz, sarı olan var ya. Bunun çoğu çok yüksek şey yani. İçinde sana zarar verir. Kilo yaptırır bak bu sana.
O zaten ben zayıftım.
He. Bu kilo yaptırır bu sana.
Yani zayıftım, bu kilo yaptı, kilo
Selüliti çok
Kağıt,
yaptılar.
yüksektir bunun.
kağıt mı kilo yaptırdı?
E, selülit sen neticede o.
Evet. Gerçekten kilo yaptı.
E doğru, selüloz.
Hani kan düşüyor ya. Kan düşünce vitaminlerim de düşüyor kağıt yediğim için. Kilo yaptı.
Eyvah eyvah. Normal peki yiyorsun ama sen kilonu ye.
Evet.
Normal yemeğini yiyorsun.
Yemeğimi yemiyorum. Yemek yedim mi de midem bulanıyor.
Nasıl yani?
Kağıt yemek istiyorum.
Sen sadece kağıtla mı besleniyorsun?
Hayır, yemek yiyorum ama çok az yiyorum. Kağıt çok yiyorum.
Mesela ne kadar yemek yiyorsun, ne kadar kağıt yiyorsun? Sabah ne yedin?
Küçük bir sabah burada biraz e, siz ekibiniz işte Allah razı olsun, teşekkürler onlardan.
Ha, tabii ki ne demek?
Toz bize verdiler.
Ha, ha, normal kahvaltını yaptın yani.
Ondan sonra çay içtik. Bu. Evet.
Sonra
Sonra işte e, otobüsten indik. Hemen gece bile yerim, yedim.
yine gel sen de gel, gel annesi Hasibe Hanım.
Ha sen böyle gel. Böyle gel.
Gel.
Böyle sen yakındır onlara.
Siz de sen de genç görünüyorsun ama bak kızının yanında.
Teşekkür ederim Zahide Hanım.
E otobüsten indiniz, otobüs dediniz bizim servisten.
Yok yok. Ee, Kayseri'den geldiğimiz otobüsten indik.
Ha, e.
İnan ben var ya, ben ek, ekmek yiyor sandım.
Annem uyurken bile yedim yani.
Ekmek yiyor sandım. Na, nasıl yiyor? Orada var ya, inan birbirimize girdik. Ben bunu orada dövecektim inan.
Aman ha dur, koca kadın dövülür mü Allah korusun.
<laughs>
Kimse dövülmez de yani.
Ana, analar
Annem.
Zahide Hanım bak
dövebilirler canım.
<laughs>
Anaların dövme hakkı vardır.
küstüm.
Annelerin şeyin olacak zaten.
Zahide Hanım bak küstüm. Her şeyi yaptım. Yani gelmeyeceğim evine dedim. Bu sekiz dokuz senedir yine aynı böyle.
Sekiz dokuz senedir.
Evet, evet.
Peki nasıl başladın Hatice bu işlere? Bu işlere deyince yani kağıt yemeye.
He.
<laughs> Ay tövbeler olsun.
Yani öyle hakikaten bu işte yani.
Ama gerçekten hani bu ne, neler neler görüyoruz da takıntının böylesini ilk
<laughs> Ha, kağıt kalemi. <laughs>
İşte dokuz sene önce biz şeyde kayınvalidemin yanında da ayrılmıştık.
defa görüyorum.
Ondan sonra eşim şehir dışında çalışmaya gitmişti.
Yalnız kaldın sen.
Yalnız kaldım. Yani şey olarak değil değil böyle can sıkıntısından değil. Canım bir şey istiyordu. Yemek bir şey istiyordu, bulamıyordum. Bir kağıt aldım ağzıma. Yani bir tane bir kağıt aldım böyle. Bunu yedim.
Sonra hiç gite gayrı.
Ondan sonra bunu yedim.
Bahaneyle tabii kağıt gidiyor bu arada.
He işte diyorum şurada öyle dürtüyorum öyle
Evet.
Zaten anne de dürtüyor yeter gari
yemedi.
Onu bu
<laughs>
yediğin diye.
bunu yedim. Bunu yedikten sonra kendime geldim. Yani çok hoşuma gitti.
Nasıl yiyorsun bir?
Kağıt nasıl hoşuna gitti ya?
Hocam çiğniyorum.
He?
Ben bilmem Zahide Hanım.
Çiğniyorum. Yani yemek gibi ekmek gibi çiğniyorum, sonra
Nasıl yiyor?
Kız bu nedir böyle ya?
yutuyorum.
Kağıt yemenin nesi zevkli ki? Yani öyle bu ne kız?
Bir de şu sağlığa zararlı olan kutular var ya.
Dur bakayım.
Onları da daha çok seviyorum. Onları daha çok yiyorum.
İşte bak, bak bu şey.
Bir şey söyleyeceğim. Bu yenecek bir şey değil.
Şey burada. Sağlığa zararlı olan şey daha çok seviyor. Çünkü evet.
Ama bu şey saçma sapan bir şey gibi görünüyor yani. Bu bir de yutuyormuş.
Evet tutuyorum.
Hocam nasıl yiyor? Geç bunlar bizim adamla çarşıya
Yiyor.
Aman sakın böyle şeyler yapmayın sakın.
gittik. Bankadan A, A dört kağıdı istedi. Ben de yani bir şine yazacak diye. Oradan çıktık.
Benim canım istiyor. E, ben ev, evden çıkarken çantama hep kağıt korum.
Nasıl yedi orada?
Kağıdından çıkarım.
Biz de koyarız da yazmak için koyarız.
Yok ben de yemek için.
Yok yok yok, bu yemek için.
<laughs> Evet göstereyim
Sen yiyor musun şimdi bunu?
Yiyor.
mi ağzımda?
Bakayım. Anam nasıl çiğnemişsin.
Ya hocam ama Zahide Hanım nasıl yiyor?
Aç bakayım bir daha. Aç bak şu tarafa dönüp aç. Allah Allah. Peki yutacak mısın sen onu?
Yutun da görün.
Yutayım da. <laughs> Bir de tatlı ya. Bir de tatlı. Yuttun mu? Yok daha gidiyor.
Gitti yarısı. <laughs>
Hatice bir de çok neşeli, dünya tatlısı biri ama nereden böyle bir şey? Annen çok kızıyor ama sana.
Evet çok kızıyor. Yani annem de kızabilir, bir şey, bir şey demiyorum ama
Haklı. Kocan ne diyor?
O da kızıyor.
en büyük destekçim kocam buraya çıkmamın sebebi.
Helal olsun ona bak. Aferin ona.
Sen çek çık dedi. Yani des, yani iyileş dedi.
Ha. Ha.
O destekçim.
Ne güzel.
Annem ne olsa gönlü yoktu. Gelmesine ne gönlü yoktu.
Ya. Yok muydu gönlün?
Eşimin, eşim dedi ki izin alabilirsem yani ben gelirdim tek de ama işten izin alamadığı için annemle gönderdi.
Bak şimdi iyi. Kıyamam.
Tek iyileş dedi.
Ya inşallah o da gelir ama bu ciddi bir şey.
Hı hı.
Bir de bu sana yıllar içinde zarar verir. Peki kalem nasıl yiyorsun?
Yeter artık yeter. Bak sen kalemi çatırdadığına Zahide Hanım.
Nasıl yani?
Bak.
Dur bakayım nasıl yiyor?
Şey, şöyle kırıyorum. Şu şeyi yemiyorum, kurşunu yemiyorum.
Allah'tan.
Çıkar diyorum.
Kurşun uçtu gitti. Ha. E.
Bunu ağzıma alıyorum.
E. Hii. Kız dişlerin nasıl dayanıyor?
Dişlerim çürüdü, döküldü hep bu sert geldikleri için.
Bunu da yutuyor musun?
Hı hı. Gitti o da hani içinde vardı yedim ya da aynı.
Eyvahlar olsun.
O da gitti.
Nasıl? Bakayım ağzına. Anam kenarlarda duruyor.
Evet.
Kız acıtmıyor mu bunun kemiği falan?
Yok.
Dişine denk gelmiyor mu hiç?
Yok.
Peki sadece bu, bu mu yediğin? Böyle kalemler mi?
Evet. Kurşun kalem.
Allah Allah. Bakayım ağzına. Yuttun mu?
Yok daha çiğniyorum. Bu biraz sert ya.
Allah'ım. <laughs> Hiç hayatımda böyle bir şey görmediydim ya.
Ben size yaşattım.
Hatice kaç yaşındasın?
otuz iki yaşındayım.
Çok gençsin sen daha.
Dünden de doğum günümde Zahide Hanım. <laughs> otuz üçe girmiştim.
Aa, mutlu yıllar.
<laughs>
İyi, sana doğum günü hediyesi o zaman programda beraber
İnşallah.
İnşallah.
başlayacağız çalışmaya.
İnşallah.
İnşallah Zahide Hanım.
Tamam mı? Bak, arada da kağıt, o da tatlı niyetine mi?
Evet. Bu da şey.
<laughs> Annesi de devamlı.
<laughs> Baklava.
Yine.
<laughs> Önceki börek de.
<laughs> Peki şimdi bize nasıl geldiniz diyorum ya hep bana video çekin diye. Yani benim sizi görmem lazım, anlamam lazım, problem ne? Sonra da buraya davet ediyorum. Nasıl geldi Hatice bana bir izleyelim. Buyurun.
İyi günler Zahide Hanım. Kağıt yemeden duramıyorum. Bundan da çok utanıyorum. Çocuklarım da yemeye başladı. Onlar da benim gibi olur diye korkuyorum. Kalem de yiyorum. Ama kağıdı daha çok seviyorum. Kağıt yemeden önce kalem yiyordum. Kağıt yemeye başlayınca kalemi azalttım. Ve çocuklarım okula gidince kalemi bıraktım ki çocuklarım okumayı daha çok sevsin diye.
Bu videolar bizim için çok kıymetli. İyi görünmeniz, kötü görünmeniz önemli değil. Her Allah'ım dedim, bu ses nereden geliyor? Kız vallahi katır kutur götürüyorsun.
Evet gidiyor.
<laughs> Gidiyor. Ama ben hiç yani kırk yıl düşünsem, pardon elim çıkıyormuş ya. kırk yıl düşünsem şunu yemek aklıma gelmez. Kağıdı şöyle bazen yani değil mi?
Ya bu düşünceyle olacak iş değil zaten. Düşünmekle olacak, düşünmemekle oluyor bunlar.
Aynen öyle. Bu arada hocam canlı yayında yapamıyor ama reklam arasında annemize de bir şeyler yaptı. Ben de gördüm, gözümden kaçmadı.
Hı hı.
Ama yayında yapmıyoruz ama güzel güzel telkinler verdi hocam. Ee, peki sen bunu sekiz senedir yiyorsun, karnın ağrımıyor mu? Bir sorun olmuyor mu?
Yok, hiç olmadı. Sadece kanım düşüyor. Vitamin alıyorum hani.
Kan değerlerin mi düşüyor? Hangi vitaminin düşük çıkıyor biliyor musun?
Hı hı, kan değerim hepsi de düşük çıkıyor. Ee, demirim düşük çıkıyor. Serbest e, bağlama demir çıkıyor.
Radikaller.
Onlar düşük çıkıyor.
Ha.
E, feron, feromin e, onlar tüm düşük çıkıyor. Serbest bağlama çok yüksek çıkıyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biz, biz bunları yapmadığımız halde herkesin demiri düşük, herkeste kansızlık var.
Hı hı.
Ne diyorsunuz hocam?
Bu daha çok tabii emilimi güçleştiriyor. Emilim güçleşince yediklerinin hiçbirisi tabii normalde hani bunu yemese o az yediği yemekten bile yeterince alır.
O yediklerinden de bir fayda göremiyor yani.
Yani insan zaten günde yirmi dört saat yemesi gereken yumruğu kadardır gerçekten.
Oo, yirmi dört saatte yumru yumruğu kadar.
Yumruğu kadar. Evet, yumruğu kadar. Yani vücut santralleri yumruğu kadar bir gıda yakıyor. Bunun fazlasını hepsini depoluyor. Zaten sıkıntı oradan başlıyor. Yani yediği az onun aleyhine değildir.
Ha.
Ama bunları yediği için bunlar emilimi zorlaştırıyor. Ve dolayısıyla da alamıyor. Olduğu gibi atıyor dışarıya. Bütün de bir şeyler eksik olur.
Peki yani burada burada bir sorun var.
Yani evet.
Yani düşünce yapısında bir şey bir şeyler yüzünden bunları yeniyor. Biz daha önce yaz yaptık. Biliyorsunuz limon yiyen geldi burada, bir abi oturdu sabahtan akşama limon yedi. Deli gibi su içen bir tane teyzem geldi. E, kaç elli litre falan su içiyordu. İnanamadık damacanalarla burada. Hepsini çözdük evvelallah. İnşallah ona da faydamız olur.
Ne var mutlaka bu.
İnşallah.
E, psikolojik olarak çözülebilecek.
Lütfen bunları yapmayın tabii. Burada asıl benim kabul etme sebebim ne? dört yaşındaki çocuğu da aynı şekilde başlamış. Şimdi annenin peşinden gidiyor. Sizde kaç evlat var?
Ben dört tane kızım var. Birini ben hiç görmüyorum Zahide Hanım.
Nasıl görmüyor?
Göstermiyorlar. Dört senedir göstermiyorlar.
Kim göstermiyor?
Ee, ben çok benim komşumudu.
Ee, nikahsız gittiydi.
Ah ah.
Ondan sonra ben kendine çok güvendiydim. O da evet.
Komşun, komşunla mı evlendirdin?
O da nikahsız gittiği için
Komşumuzun oğlu.
Ha, komşunun oğluyla.
Evet, komşumuzun yani o, annemin eski komşusu, otuz sene komşusunun oğlu.
evet.
E.
Bir de kaç sayfa yiyor diyor.
E.
Ondan sonra o da ben <laughs>
<laughs> Annem, annem hepsini şey yapıyor.
İstersen.
evet. O da ben çok güvendiğim için verdim.
E peki ko-
Günde yüz yirmi sayfa yiyorum.
niye nikah? yüz yirmi sayfamı sayıyor mu yüz yirmi?
Evet. Hani yüz yirmi yaprak oluyor ya taze. Alıyorum, yiyorum.
Taze mi?
<laughs> Yani şey bakkal marketten alıyorum ya.
Kız taze ne demek?
Hiç yazılmamış üstünde yani.
Yeter artık.
Taze dediğim o.
Ha yazı yazınca taze olmuyor mu?
<laughs> İşte kullanılmış oluyor o.
Allah Allah.
<laughs> Şunu da yiyeyim bak.
Bak anneye bak geri.
<laughs>
Peki anlat bakayım Hasibe anne, şimdi seni niye göndermiyor, göstermiyorlar?
Göstermiyorlar. Ben geçen telefon açtım. Açma anne bana dedi. Ben dedi seni anneannemle beraber gömdüm toprağa dedi.
Aa.
İyi kızım tamam dedim. Eğer dedi çocuklarıma iftira atacaklar. Ee, çocuk, beni çocuklarımla tehdit ediyor. Ben yok yok kocası değil.
Kim ediyor? Kocası mı?
Kayınvalidesi, kaynanası beni çocuklarımla tehdit ediyor.
Senin eski komşuların yani.
Evet ben de hiç ağzımı açmadım. Tamam. Üç tanesinden dedim bir tanesi şey olsun da hiç ağzımı açmadım.
Niye canım evlat?
He.
Hangi parmağı kessen acır yani. Ha bak Hatice'ye ne kadar
He.
Ben çocuklarım için geldim burada.
düşkünsün ben görüyorum burada.
Yani çocuklarım
He.
Tabii canım.
için annem de canının canı.
Ben çocuklarım için ben ben çocuklarım için dağlar aşardım ama bu bana böyle deyince benim için artık bitti.
Onu mecburen söylüyor bu durumda.
Evet tabii ben böyle söylüyor.
Peki bir şey söyleyeceğim Hasibe Hanım bak ama şimdi ben sana da kızarım.
Tir titriyor zaten.
Sor niye kızarım? Sen niye kızını...
Niye nikahsız verdin?
Tabii ki. Niye niye?
İşte ben çok güvendiğim için demek ki ben onları insan sandıydım.
Sen anlat bakayım bana niye?
İşte diyorum ya ben onları insan sandıydım.
Ya insan sandıysan adam gibi nikah kıysınlar.
Çok yemin ettiler. Çok yemin ettiydi.
Ne için yemin etti?
Yani ben dedi üç aya kalmaz nikahını yaparım dedi. Şöyle dedi, böyle dedi. Demek ki yapamadı.
Niye nikahını yapamadı? Durumu mu yoktu?
Na, durum ne olmaz olur mu Zahide?
Ne bileyim işte ben sana anlatınca tanıyorum.
He, yok yok. Yapamadı. Ondan sonra dedi ki senin çocuklarından, ben çocuklarımdan tehdit etti. Çocuklarına iftira atarım dedi.
Kolay mı öyle iftira atmak? Sen şimdi bunu burada söyledin.
Çocuklara yuvasını yıkarım dedi.
Kim inanır artık onun
Yememeye
He.
söylediklerine?
dayanabilir misin?
Çocuklarına dedi
Yememeye
Bu durumda.
iftira atarım dedi.
dayanamıyorum.
Yuvasını yıkarım dedi.
Gece bile kalkıyorum, canım istiyor, yiyorum.
Ben de götürdüm.
Dur özür diliyorum, duyamıyorum sizi.
Ben de he ben de götürdüm savcılığa bunu verdim.
Ha.
Ee, bizim adam da tekrardan girsin geri dedi ki bırak. Çocuğu da var işte. Bırak boş ver dedi. Tekrar girsin geri gittim aldım.
Şu anda evli mi?
Evli evli evet.
Hayır, evli dediğim nikahı var mı?
Yok.
Yok yok yok.
Hala mı yok nikahı?
Evet evet.
Kaç sene oldu?
Kaç sene oldu kızım? Bebek kızın kaç yaşında?
iki bin on üç, on dört, on dört, iki bin on dörtte.
iki bin yirmiye geldik annem, altı sene.
on beş, on altı, he iki bin on dörtte ben iki bin on dörtte Tokyo'da taşınmıştım ya.
He he he. He he. Dört yaşında kızı var.
Ee,
Bir sene de öyle beş sene oldu.
ama öyle şey olur mu ya?
Öyle şey olur mu?
E işte bu, şimdi bunu dinleyen savcı direkt otomatik olarak
Nikahsız. Bence de öyle.
He, daha eğer şey olmasa ben her yer, tabi ben ta ne zamandan beri sen aklımdaydın ama
şey yapacak, müdahale edecek.
E niye gelmiyorsunuz böyle bir durumda?
he,
Dur bakayım ben şimdi hemen avukatlarla görüştüreyim sizi.
işte gelemedim.
Öyle şey olur mu? Komşun nerede yaşıyor?
Kayseri'de yaşıyor.
Tamam bulurum ben komşunu senin. Ne olacak, o kadar kolay mı? Bak bir, bir kızı emanet alıyorsun. Canına can alıyorsun.
Evet.
Ne demek nikahsız almak?
Dedim ben de Zahide Hanım dedim sana yardımcı olur anneciğim dedim.
Ne demek nikahsız almak?
Beraber gittikten sonra sen de
Tabii ki olmaz mıyım?
Beni çok e, ben
onu söyle dedim.
Bir de ortada bir çocuk var. Çocuk kimin nikah şeyinde, nüfusunda?
bir de ben babanın nüfusunda.
Ha, o çocuğunu aldı. Ama anne yok nüfusta.
Sadece benim yok sadece benim tek suçum hastanede işte hastanede şu erkek hemşireler geliyor ya Zahide Hanım.
Ha.
O, o, o söyledi ki çocuğun babasının ismi neydi dedi. Ben de e, Nurettin Seyfi dedim. Halit Caygın'ın üstünde görüküyor da dedi. Ben de
O kim?
Bir tane su alabilir miyim?
biz benim kocam.
Senin kocanın çocuğu görünüyor. Tövbe yarabbim.
Yok yok yok. Yani sigorta benim kızımın kızım babanın üstünde ya.
Ha.
Ondan sonra ben de böyle böyle dedim. Tek suçum benim o. Hastanede ben bu lafı söylemeyecekmişim. Adam söylüyor, ben, ben nasıl söylemeyeyim?
Bir dakika ben anlamadım şimdi. Hastanede sen bu çocuk kimin üstüne de, kimin kim babası dediler?
Evet. Ben de Nurettin Seyfi dedim.
Sen de o kim?
Babası onun çocuğun babası.
Tamam, normal babasını söyledin.
He.
Tabii ki söyleyeceksin. Kimi söyleyeceksin başka?
Ondan sonra yok ben ondan sonra Halit Caygın'ın dedi kız Halit Caygın'ın üstünde görüküyor da dedi. Ben dedim ki nikahları yok da dedim.
Yani kendi koymamış, kendi babası olarak göstermemiş.
He.
Senin kızının babasına göstermiş,
Çünkü
He.
öyle mi?
annemin üstünde olduğu için sigortası annemin üstüne gözüküyor ya.
Sigortası babanın üstünde görüküyor ya benim kızın sigortası.
Oradan faydalansın diye.
Hı hı.
Şu yaptığınız katakulliye bak ya.
Hı hı.
Şu devleti kandırmaya çalışanlar var ya.
Ondan sonra.
Bu da şeydir.
Bu yüzden evlenmeyenler hala maaş alacağım diye.
He.
Bak bu maaş almıyor. Sadece babamın sigortasından hani yararlanıyor. Ondan sonra e, babamın sigortası yani kendisi daha nikah yapmadığı için babamın üstüne muayene oluyor.
Bu ne demek biliyor musun sen? Babanın torunu, babanın çocuğu görünüyor.
Evet işte annem de onu söylüyor.
Şimdi e, çocuklarının üstüne almışlar işte.
Yaygın bebek diye gözüktü.
Ama bu ne kadar ayıp bir şey ya.
He.
Dedesi babası görünüyor.
Yoksa ben var ya ben ben bu adamı yani bu kızın kaynat halen öyle de bak ben bunun kaynatasını kaynanasını kendi yani bacımdan kardeşlerim gibi çok severdim.
Tövbe ya Rabbim ya. Şu an hala öyle mi peki?
Yani çok severdim. Biz otuz sene beraber komşuluk yaptık. Çok severdim. Hiçbir kötülüklerini görmedim bu zamana kadar. Bu zamanda gördüm işte.
Ya bu zamana kadar iyiliğini göreydin.
He.
Kızını madem istiyorlar, madem evlenmek istiyorlar, basarlar nikahı. Kızın da gönlü varsa verirsin, evlendirirsin.
Hı. Kızım ben işte diyorum ben yavrucu yavrumu ben yaktım.
Ya Hasibe Hanım bak kusura
He. Suç bende.
Nikahda şimdi şey
bakma,
Suç bende.
kesilecek şimdi.
kusura bakma ama nikahsız kız kızı razı etmen ya da kıza tamam demen olmaz.
Yok yok Zahide Hanım. He. Ben de geçen iki ay oluyor telefonu açtım.
O işin içinde başka bir iş mi var yoksa?
Var var.
Ha?
Şimdi bak.
Devleti, devletin verdiği maaşın kesilmemesi için şimdi evlendiği an bitecek o.
Hayır hayır bu şey değil.
Hayır, öyle mi?
Maaşını almıyor. Babamın maaşını hiç almıyor.
Maaşla. O torun için geçi, torun
Ha, öyle mi?
Evet.
Ha.
için zaten çok büyük bir ayıp
He.
Tabii ki, tabii ki.
yapmışlar. Ne demek torunu dedesinin üzerine şimdi.
Yani.
Yok, o babanın üstünde.
Sonra aldı.
Geçti mi orada?
He, sonra aldı.
Sen bunu deyince mi aldı?
He.
Evet.
Pe, o, o zaman deyince kendi nüfus cüzdanı çıkartmış sadece.
Sonra değiştiririm diye düşünmüştü herhalde o.
He, bilemiyorum.
Şu devleti kandırmayın.
Evet, yetim hakkıdır bakın.
Devleti kandırmayın.
Devletten aldığın her şey, Cenab-ı Hak diyor ki, dört yerde söylüyor. Vela takrabu, sakın yaklaşma. Bunların bir tanesi yetim hakkıdır.
Ya.
Öbürü de hükmen yetim hakkı olan devlet hakkıdır.
Ay.
Buraya dokunduğun zaman tarumar olursun. Hiç merhamet görmezsin yani.
Kim, aynen, kim olursa olsun, yani devletin kendi çalışanı dahi olsa, en büyüğünden en küçüğüne kim devlet hakkı, yani
Evet. Evet.
Sen diyor ki kaynata,
hepimizin hakkıdır o. Yiyorsa fitil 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 çıkar ondan, hepimiz de görürüz sonra.
kayınbabasına telefon açtım ben, işte kıza telefon açtıktan sonra. Sen diyor sen sen niye rahatsız ediyorsun kızı kızı diyor. Gelin kaynan kayınbabası.
Kim diyor bunu?
Ben dedim ki ben kızımı rahatsız ediyor diyelim.
Senin eski komşular yani.
Evet benim dedim kendi çocuğum, ben niye rahatsız edeyim, ben kızımı aramak zorunda değil, ben zorundayım dedim.
Tabii canım. Gerçi şöyle, onları da dinlemek lazım.
Tabii.
Onları da dinlemek lazım.
Evet.
Yani e, bizim ekibi göndeririz. Bulurlar onları. Konuşsunlar bakalım onlar ne diyecekler.
Evet.
Ama böyle anneyle evladı ayırmak doğru bir şey değil.
Bir de o nikahı yaptırmak lazım.
Bir de sana da kızıyorum.
Evet.
Nikahsız kız verilmez. Kızın hiçbir hakkı yok şu anda, biliyorsun değil mi?
Tabii.
Evet.
Hiçbir hakkı yok. Adam kapının önüne koysa kızın hiçbir hakkı yok.
Keşke olsa da biz onu istiyor. Keşke olsa da getirsek biz. Onu istiyor.
Ama çocuk var ortada.
Sağmıyor.
Ya öyle yapacağına evlendirelim onları işte.
Ne?
Ama yok Zahide Hanım.
E nasıl olacak?
Yok yok yok, ben kendi kızımı getirsin benim kapıma bıraksın.
Ama öyle de olmaz. Orada yuvası var.
He.
Yuvasını dağıtmak için değil.
Yuvası batsın, öyle yuva batsın.
Yuvasını toplamak için yapmak lazım bunları.
Öyle yuva batsın Zahide Hanım.
Ama benim ablam biraz kendisi görüşüyordu önceden.
Öyle de deme. Ha.
Ee, hani anlattıkları kadarıyla.
Anan bu konu. Peki şöyle yapalım.
Hı hı.
Hatice'cim sen suyunu da ver, kız suyu da mı bitirdin?
Evet.
Mecburen bu kadar tabii yiyince. Şimdi yavaş yavaş konuşmaya başlayacağız.
Yo, ikisi birden gittiği için onun için yoksa da ayrı ayrı yiyorum hepsini.
Hatice'm çok tatlısın sen ya.
Siz de.
Maşallah. Nasıl da güler yüzlü görüyor musunuz? Ee, Hasibe annem bak ben sana kızsam da sen benim canımsın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Söylediklerimden asla alınmayacaksın.
Hiç de bile.
Çünkü kızmakta da haklıyım. Çocuğu, çoluğunuzu çocuğunuzu nikahsız vermeyin. Vebaline siz girersiniz.